Herkese günaydın. Ben Cengiz Büyükuncu. OSINT Türk'ün sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'i kaldığı yerden devam ediyor ve pazar hariç her sabah saat 6:30'da o anda dünyanızı şekillendirmekte olan olaylar hakkında taze, kısa ama detaylı içgörüler aktarıyor. Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelensky, karşı saldırı ve savunma eylemlerinin gerçekleştiğini bildirerek uzun zamandır beklenen Ukrayna karşı atağının başladığını doğruladı. Rusya merkezli bir paralı asker şirketi olan Wagner konusunda Rusya'da yaşanan kavga ise şiddetini artırıyor. Rusya'da Nikolai Pankov, gönüllü oluşumların artık Savunma Bakanlığı'yla resmi sözleşme imzalaması gerekeceğini söyledi. Wagner'in sahibi Yevgeny Prigozhin ise Rusya Savunma Bakanlığı'nı beceriksizlikle suçlayarak böyle bir sözleşme imzalamayacaklarını açıkladı. Eski İskoçya lideri Nicola Sturgeon, İskoç Ulusal Partisi'nin yani SNP'nin mali problemleriyle ilgili bir soruşturmada tutuklandı. Sturgeon kısa süre sonra serbest bırakıldı. Eski parti lideri 15 Şubat'ta İskoçya Başbakanlığından istifa etmişti. O günden beri başına gelmeyen kalmadı. Evi polisler tarafından basılarak arandı ve partisi SNP'nin eski genel sekreteri olan kocası Peter Murrell tutuklandı. Orta Amerika ülkesi Honduras'ın lideri Xiomara Castro resmi ziyaret gerçekleştirdiği Çin'de büyükelçilik açtı. Honduras, Çin'in kendi toprağı olduğunu iddia ettiği Tayvan ile bu yılın başlarında diplomatik bağlarını keseceğini ve Çin ile ilişki geliştireceğini açıklamıştı. Honduras'ı susuzluktan kavrulsanız da zehri içmeyin sözleriyle caydırmaya çalışan Tayvan'ın ise şu anda sadece 13 ülke ile diplomatik ilişkisi var. Sudan'ın başkenti Hartum'da Sudan ordusu ile Hızlı Destek Kuvvetleri arasında 3 aydır devam eden çatışmalarda 24 saatlik ateşkesin süresinin dolması üzerine çatışmalar yeniden başladı.
Ordu 2019'daki darbeden bu yana Sudan'ın fiili lideri olan General Abdülfettah el-Burhan'ı desteklerken, Hızlı Destek Kuvvetleri ise yine darbeci bir savaş ağası olan Muhammed Hamdan Dagalo'yu destekliyor. Çatışma şimdiden yaklaşık 2 milyon insanı evlerini terk etmeye zorladı ve sadece bildirilenlere göre en az 1800 kişi hayatını kaybetti. Halk arasında Unabomber olarak bilinen hüküm giymiş bir terörist olan Ted Kaczynski hücresinde ölü bulundu. Harvard'da matematik eğitimi almış olan Kaczynski, ABD'nin Montana eyaletinin ormanlarındaki bir kulübeden genellikle posta yoluyla 17 yıl boyunca bombalı saldırılar gerçekleştirmişti. Bu süre içinde 3 kişiyi öldürmüş ve 23 kişiyi de yaralamıştı. Kaczynski, uzun bir insan avının ardından 1996 yılında tutuklanmış ve şartlı tahliye olmaksızın müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. Rusya ve ABD arasında yeni bir casusluk ve iade krizinin işareti olabilecek bir gelişme yaşandı. Amerikalı eski bir hava indirme birliği mensubu bir paraşütçü ve aynı zamanda bir müzisyen olduğu bildirilen bir kişi Moskova'da tutuklandı. Kendisine yöneltilen suçlamalar ise uyuşturucu ile ilgili. 51 yaşındaki Michael Travis Leake isimli Amerikalı eski askerin metal bir kafesin içindeyken mahkemeye çıktığı anlar Rus devlet televizyonunda yayınlandı. Görüntüler Amerika'da gündem oldu. OSINT Türk'ün sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'ini dinlediniz. Bizi Twitter, YouTube ve Spotify'da takip edebilir ya da web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.